Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videomla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta birlikte kombin yarışması yapıyoruz.
Evet ama Brookhaven'da yapacağız.
Evet. Ben arkadaşlar siyah yapacağım. Azal beyaz.
Hayır, ben siyah yapacağım.
Ay, ben beyaz yapacağım. Azal siyah yapacak. Hadi
Evet.
Ben de oynayacağım.
başlayalım. Tamam. Tamam.
Ben gideyim şuradan da kopya çekme benden.
Tamam. Alperen de burada duracak. Evet arkadaşlar, bu arada Alperen de burada geldi gördüğünüz gibi.
Bu arada saçımızı sarı veya kahverengi yapmakta özgürüz.
Evet. Ama sadece siyah. Ay, beyaz olmaz.
Aynen.
Ve siyah.
Aynen.
İkimize.
Saçımızı sarı veya kahverengi yapabiliriz.
Sen istediğini yap. Evet arkadaşlar, Alperen de orada. Şimdi ben beyaz yapmaya başlıyorum.
Ben gideceğim.
Ben bu arada bad girl yapacağım.
Ben güzel bir şey yapmayı planlıyorum.
Sen de anca soft yapabilirsin.
Bilmiyorum. Saç. Tık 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 tık. Aa arkadaşlar, aklıma bir tane şey takıldı. Şarkı. Şunu biliyor musunuz? Abdurrahman dıgıdık dıgıdık, sağdan soldan dıgıdık dıgıdık, çaprazlardan dıgıdık dıgıdık.
Alttan üstten dıgıdık dıgıdık çapraz.
Dıgıdık sağlardan dıgıdık dıgıdık, sağdan soldan dıgıdık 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 dıgıdık.
Sen hepsini karıştırdın ki. Abdurrahman dıgıdık dıgıdık,
Tamam,
Dıgıdık sağdan soldan dıgıdık dıgıdık, alttan üstten dıgıdık dıgıdık, çaprazlardan dıgıdık dıgıdık.
sağdan soldan dıgıdık dıgıdık, alttan üstten dıgıdık dıgıdık, çaprazlardan dıgıdık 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 dıgıdık.
Tık tık tık.
Gel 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 gel.
Alperen!
Ne?
Git!
Tamam.
Oha, sana çok güzel bir kıyafet buldum.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Bu olur. Tamam. Tamam, küpelerim falan gözüküyor.
Oh my god.
Şunu.
Ben elbise giyeceğim.
Allah, hiç kimse bilmez ne yapacağını.
Da dık dık dık.
Çok kötü oldu ya. Neyse, bunu takmayacağım. Üst. Bu ne ki? Çok kötü. De şunda var mı? İlk önce şey bakalım.
Da. Da.
Tamam. İlk kombinim hazır.
Da.
Şimdi boş, birazcık küçültelim.
Da.
O kadar büyük olmasın. Arkada biri babam ol yazmış.
Ne yazmış?
Babam ol.
Şurada arkadaşlar bazıları gözüküyor. Ne taksam acaba?
Metehan yazmış. Diye biri.
He evet. Metehan 3416.
Niye söylüyorsun?
Ne bileyim.
Evet, belki bir istek atar.
Hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor.
Ben bu arada şey yapacağım. Balo kıyafeti. Ama siyah. Çok havli.
La havle la havle. Ben arkadaşlar burada üstümü değiştireceğim. Beğenmedim.
Bana.
Bana. Hep bana.
Oha, bir kişi daha bir şey yorum attı.
He. Arkadaşlar bu arada TikTok hesaplarımızı da beğenmeyi unutmayın.
Oha, bir kişi daha yaptı. Videom keşfete düşmüş.
Oo. Arkadaşlar neydi seninkinin ismi?
Söylemem.
Benimkinin ismi?
Utanıyorum.
Benimkinin ismi arkadaşlar rutine alt tire love bu kadar. Alt tire 1.
Benimki de Tibet Hazal. Tibet alt tire Hazal 0.
Evet duydunuz.
Ta.
La havle la havle.
İnşallah. Ay bir ağzından düşür şunu da ya.
Şurada etek yok mu ya? Ben de etek takacağım.
No.
Alperen sessiz ol biraz.
Tamam. Tak. Tik tak tik tak. Tik tak tik tak tik tak.
Bu daha güzel oldu.
Tik tak tik tak tik tak. Tik tak tik tak.
Aynen bu daha güzel.
Tik tak tik tak.
Evet bakalım ne yapabilirim.
Sana kıyam sana kanka bayılıyorum.
Bu mu? Yoksa bu mu? Arkadaşlar burada bitirdiğimizde bir şey söyleyeceğim.
Nasıl olacak?
Görürsün.
Kesin en güzel pink alacak.
Hı hı.
Şaka şaka. Dostluk kazansın.
Tak dede. Tak tak.
Dın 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 dın.
Dut dut.
Tenimi kapkara yapacağım. Şaka.
Aa, beni aldılar getiriyorlar.
Tenimi kapkara yaptım. Oha çok iyi oldu. Şaka şaka ama böyle devam edelim.
Beni de.
Ama ben hayır.
Beni de.
Ya
Benim bitti bu arada. Adımı da koyup. Şuradan kaçayım da.
Ben yokum bu arada. Ya of Alperen.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Helikopter, helikopter. Ben nereye düştüm?
Buradan kimse beni alamaz.
Oha, bura nereye?
Heh.
Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
Şu arkadaşlar. Ay. Don.
Bu arada ben bir şey bakacağım. Ondan sonra sen bitirince benim yanıma gelirsin.
Tamam.
Ne? Ben geliyorum.
Tamam. Ne oldu?
Aa, sakızımı patlattım.
<laughs> Kafana vurdun sandım. Tamam benim bitti. Neredesin?
Bekle.
Nani nani.
Ben yukarı bakarak geliyorum. Ada fış.
Ne?
Ben şu anda farklı bir yerdeyim.
Bana da bana.
Bekle. Aha da burada biri var. Yok değil.
Ben mi?
Hayır erkekmiş. <laughs> Azal sandım bir an.
Dur bekle, geliyorum.
Ne? Ne?
Reset attım, mekana gel. Heh, orada bekle.
Aha da.
Geldin mi? Hadi gel bakalım karakterlerimize. Oo, ben çok şıkım bu arada.
Ben de. Benim hiçbir şey gözükmüyor. Gel bari yola.
Ya abi edelim.
Heh. Hani benim beyaz ya.
Abi benim.
Ben çok havliyim.
Abi benim abi ya.
Ya birazdan bekle.
Abi benim ya.
Havliyim.
Bekle yan yana duralım bekle sen.
Ne?
Heh tamam. Evet arkadaşlar. Tamam. Biri sevdiyseniz bire basın. Bu bir benim. İkiye sevdiyseniz siyah olan ikiye basın.
Tabii ki benim iki.
Yani yorumları yazın.
Beni sevdikini taraflar.
Evet arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.